Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Yeni kanalımızın ilk videosuyla sizlerin karşısındayım. Bunun heyecanı var biraz içimde. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyeyim. Geçtiğimiz sezon YouTube kanalımızda kah iyi işler yaptık, kah kötü süreçlerden geçtik ama birlikteliğimizi asla kaybetmedik. Bu kanalımızda da, yeni kanalımızda da eski kitlemizi yakalayabilmek adına en büyük destekçim tabii ki sizler olacaksınız. Sizlerden ricam kitlemizi tekrar yakalayabilmek adına kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra atlamadan zıplamadan sonuna kadar izlemeniz yönünde. Bugünkü videomuzda gündemimizde Euroleague'de oynanacak dört karşılaşma, Fenerbahçe Olympiakos, Marsilya Galatasaray uefa Avrupa Ligi maçları yer alacak. İlk maçımızla başlayalım. Monaco Panathinaikos karşılaşması. Turkish Airlines Euroleague'de iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu Monaco Panathinaikos maçıyla başlıyor. Monaco bu karşılaşmayı evinde oynuyor. Bunu da belirtelim. Zvezdan Mitrovic'in öğrencileri bu sezon iyi işler yapabilecek takımlardan birisi Euroleague'de, potansiyelli takımlardan birisi bence. Geçtiğimiz sezonun Seven Days Euro Cup şampiyonu Monaco'da en önemli transfer olarak Mike James dikkatlerden kaçmıyor. C S K A Moskova ile yaşadığı olumsuz sürecin ardından Brooklyn yolunu tutmuştu Mike James. Ardından Euroleague'e C S K A Moskova formasıyla geri dönmek yerine Monaco'ya transfer oldu. C S K A ile sözleşmesini feshederek Mike James. Tabii ki de bu ligin en özel oyuncularından birisi, en özel skorerlerinden birisi. Birebir de büyük bir potansiyel, kilit açabilecek potansiyel Mike James. Bunun dışında Monaco'da yine önemli isimler bulunuyor. Leo Westermann bunlardan bir diğeri. Önemli bir tecrübe. Paris Lee yine bir başka önemli oyuncu olarak dikkat çekiyor. Brock Motum da Monaco'nun yine bir başka önemli transferi bu sezon. Geçtiğimiz yıl Galatasaray formasıyla sezona başlamıştı, ardından Nanterre yolunu tutmuştu Brock Motum. Nanterre formasıyla etkili performanslar sergiledi ve Fransa'nın önemli takımlarından Asvel ile birlikte şampiyonluğun en büyük adaylarından biri olan Monaco'nun yolunu tuttu. Bu sezon Euroleague arenasında yeniden boy gösterecek yıllar sonra Brock Motum. Panathinaikos cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya, Panathinaikos'un bu sezonda güç kaybettiğini söyleyebiliriz aslında. Geçtiğimiz sezonda zaten Panathinaikos standartlarına göre beklentilerin altında kalabilecek bir takım kurulmuştu. Bu sezonda yine bütçe anlamında düşük kaldığını söyleyebiliriz. Tabii ki bunun Panathinaikos standartlarına göre belirtmek de fayda var. En önemli oyuncuları olarak ise Nemanja Nedovic ismi dikkatlerden kaçmıyor. Daley Macon da yine bu takımda bir diğer tanıdık isim. Ülkemizden tanıdığımız bir isim. Ben bu karşılaşmada Monaco'nun iyi bir açılış yapacağını düşünüyorum.
Monaco galibiyeti denenebilir. İkinci maçımıza geçelim. Maccabi Tel Aviv Bayern Münih karşılaşması. Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır beşte başlayacak bu mücadele. Maccabi Tel Aviv yine transfer döneminin hızlı takımlarından birisi. Önemli eklemeler yaptılar kadrolarına ve Scottie Wilbekin ismi de kadroda devam ediyor. Scottie Wilbekin de bu takımın en önemli ismi olacak şüphesiz bu sezon milli oyuncumuz. Bayern Münih geçen sezon Trinchieri ile yakaladığı peri masalını bu sezon devam ettirebilecek mi? Bu büyük bir soru işareti. Orta bütçeli takımlarla yaptığı büyük işlerle, yaptığı ufak dokunuşlar sayesinde büyük işlerle meşhurdur Trinchieri. Gerçekten çok kaliteli bir basketbol adamı diyebiliriz onun için. Bilgisiyle, oturuşuyla, ağır başlılığıyla gerçekten sahada ağırlığını hissettiren bir isim Trinchieri. Ancak Maccabi Tel Aviv evinde sezona daha etkili, daha arzulu başlayacaktır diye düşünüyorum. Son sezonların yitik takımı Maccabi. Aslında pandemi döneminde son dönemde iyi oyunları vardı. Etkili performansları vardı ancak pandemi girince araya o Final Four şansları, playoff şansları da haliyle doğal olarak ortadan kalkmış oldu. Sonraki sezonda beklentilerin çok altında kaldılar. Birçok kez son topta maçı kaybetmişlerdi. Bu sezon bunun da bilincinde sahaya çıkacaklardır. Maçları son toplara bırakmamak isteyeceklerdir. Bu karşılaşmada Maccabi Tel Aviv tarafındayım. Maccabi galibiyetine yönelinebilir. Olimpia Milano C S K A Moskova karşılaşması Türkiye saatiyle yirmi bir otuzda başlayacak bu mücadele. Dev bir maç Euroleague'in açılış gününde. Olimpia Milano İtalya Süper Kupası'nda büyük bir hüsrana uğradı. Virtus Bologna karşısında İtalya Süper Kupası'nda seksen dört doksan kaybettiler finalde ve kupanın sahibi olamadılar. Olimpia Milano cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya Sergio Rodriguez tabii ki bu takımın maestrosu, en önemli ismi. Ettore Messina'nın pick and roll ve pick and pop'a dayalı sisteminde, yani ikili oyunlara dayalı sisteminde Sergio Rodriguez gibi bir maestro olması çok önemli. Nicola Melli hamlesi gerçekten takıma güç kattı, seviye atlatacak bir hamle diyebiliriz Melli için. Euroleague'in dinamiklerini bilen önemli bir oyuncu. Gigi Datome, Kyle Hines gibi önemli isimler de yine Maccabi Ka- Olimpia Milano kadrosunda düzeltiyorum bulunmakta. C S K A Moskova cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya Mike James krizi çözülemedi ve Mike James ile yollar ayrıldı. Takımın en büyük yıldızıydı Mike James. Alexey Shved transfer edildi Khimki'den. Bir diğer Moskova ekibinden Alexey Shved C S K'nın yolunu tuttu. Khimki maddi kriz nedeniyle bu sezon yer alamıyor liglerde. Alexey Shved transferi tabii ki C S K'nın çehresini değiştirebilecek bir transfer. Böyle bakmak gerek. Gerek oyun anlamında gerekse genel takım yapısı anlamında. İşleri fazlasıyla bireyselleştirebilen bir isim, bazen çığırından çıkacak derecede bireyselleştirebilen bir isim Alexey Shved. Tabii ki bir süperstar, mesafe tanımaksızın şutları ve maçlara müthiş dokunuşları var Alexey Shved'in. Ancak takım oyununda bir o kadar bozan bir oyuncu. Ben bu karşılaşmada Milano tarafındayım. Ev sahibi ekibin sekiz sayı fark yemeyeceğini düşünüyorum. Hatta ve hatta Milano kazanırsa bu benim için bir sürpriz olmaz.
Real Madrid Anadolu Efes karşılaşması. Temsilcimiz Anadolu Efes Real Madrid deplasmanında açıyor sezonu. Son şampiyon ligde çıktığı Yukatel Merkez Efendi karşılaşmasında beklentilerin altında bir performans sergilemiş. Uzatmalarda zorlanarak doksan dört doksan üç kazanmıştı karşılaşmayı. Kimse Anadolu Efes'in bu kadar zorlanmasını da beklemiyordu açıkçası. Anadolu Efes adına bu karşılaşmada Vasilije Micic ve Bryant Dunston'ın yirmi iki sayıları vardı. Özellikle Sertaç Şanlı'nın Barcelona'nın yolunu tutmasının ardından Bryant Dunston'ın bu sezonki performansı çok önemli. Takımın kaptanlarından biri Dunston. Savunma anlamında gerçekten sorunları olmayan bir oyuncu ancak hücumda zaman zaman o oyundayken Anadolu Efes boyalı alanda sorun yaşayabiliyor. Vasilije Micic ve Shane Larkin bu takımın tabii ki en önemli oyuncuları. Shane Larkin geçtiğimiz sezonu normal sezonu beklentilerin biraz altında kapatmıştı. Ancak final maçında gösterdiği etkili performansla finalin M V P'lerinden biri olmuştu. İki M V P ödülü vardı burada. Birisi Vasilije Micic'e, diğeri Shane Larkin'e gitmişti. İki şapka gelmişti. Takımın bir diğer önemli oyuncusu tabii ki de bu sezon Adrian Moerman olacak yine. Lig rotasyonunda daha uzun süreler bulacak. Avrupa'da biraz daha süresi kısalacaktır ama yine de bench'ten gelip önemli katkı verebilecek isimlerden birisi olduğunu düşünüyorum Adrian Moerman'ın. Filip Petrusevic'e ise benim için şu anda soru işaretleri barındırıyor. İlk maçtaki performansı bence kıstas alınamaz şimdilik. Euroleague arenasında bakalım neler yapacak. Real Madrid'de bu sezon bir yeniden yapılanma oldu. Pablo Laso önemli oyuncularla yolları ayırdı, önemli oyuncularla yeniden anlaştı diyebiliriz. Burada en önemli değişiklik Nicola Laprovittola'nın Barcelona'ya gidip Adam Hanga'nın Real Madrid'e gelmesi ve Thomas Heurtel'in sezonun ortasında Barcelona'dan ayrılıp uzun süre takımsız kaldıktan sonra Asvel'de birkaç antrenman maçı diyelim oynayan Thomas Heurtel'in ardından olimpiyat finali oynayan Thomas Heurtel'in Real Madrid'e katılması oldu. Heurtel bildiğiniz üzere savunması geri planda bir oyuncu, çok yetenekli. Gerçekten basketbol adına hücumda doğruları yapan, ikili oyunları çok iyi oynayabilen, kendi şutunu zaman zaman yaratabilen bir kısa, hareketli bir oyuncu. Ama savunmada Shane Larkin ve Vasilije Micic ikilisi karşısında kalması pek de mümkün değil eski takımı karşısında. Ben bu karşılaşmada yüksek tempolu bir maç bekliyorum. Real Madrid'in lig maçları da aslında yüksek tempolu geçti ancak skor anlamında düşük seviyede kalmasının nedeni üç sayılık atışlarda bir türlü beklenen ritmi bulamamalarıydı. Bu maçta biraz daha işlerin değişeceğini düşünüyorum. Euroleague arenası her zaman daha farklıdır. Oynanışıyla farklı bir arenadır. Real Madrid'in de tempolu oyununda daha yüzdeli oynayacağını bu kez, daha motive çıkacağını karşılaşmayı düşünüyorum. Toplamda yüz elli yedi sayının, yüz elli sekiz sayının çıkacağı bir maç olacağı görüşündeyim. Şimdi Euroleague karşılaşmaları ile ilgili düzeltiyorum. Avrupa Ligi karşılaşmaları ile ilgili görüşlerimi sizlere sunayım.
Uzun süredir video çekmemenin vermiş olduğu etkili, etkiyle de biraz hamladığımı sizlere belirtmek istiyorum. Bir hafta on güne bunu atlatırız. Sürçülisanım tekrar affola diyeyim efendim. Fenerbahçe Olympiakos karşılaşması Avrupa Ligi'nde önemli bir maç ülke puanı açısından bizler için ve bir Fenerbahçeli olarak doğrusu benim için. Fenerbahçe'de bu sezon Vitor Pereira'nın üçlü savunma sistemi zaman zaman bence sorun teşkil edebiliyor. Takım hem hücumda organize olmakta zorlanıyor ki Mesut Özil bunun için transfer edilmiş bir oyuncuydu ama bir türlü o bekleneni aşamadı. Mesut için açıkçası oynasa ayrı dert, oynaması ayrı dert. Varlığı yakıyor, yokluğu yok ediyor diyelim. Mesut Özil önemli bir oyuncu. Avrupa standartlarında kendini ispatlamış bir oyuncu ancak Türkiye Ligi'nin o fiziki standartlarına bir türlü ayak uyduramadığını ben düşünüyorum. Tabii ki bu benim şahsi düşüncemdir. Futbol alanında bir tık daha geri planda kalmak istiyorum. Kanal içeriklerimiz genelde basketbol üzerine olacak ancak takımlarımızın Avrupa'daki maçlarını da elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlayacağım. Yorumlarıma katılırsınız, katılmazsınız, tabii ki son karar sizlerindir. Fenerbahçe'nin üçlü savunma sisteminden bahsetmiştik. Olympiakos'tan bahsedelim biraz daha. Olympiakos'un kadrosunda önemli hücum silahları bulunuyor. Son Asteras karşılaşmasında iki sıfır kazanmış takım Tiquinho bu takım için önemli bir oyuncu. Bunun dışında Mateo Valbuena, yine ülkemizden tanıdığımız Onyekuru, Gary Rodriguez gibi isimler bulunuyor Olympiakos'un kadrosunda. Benim diğer dikkat çekmek istediğim isim ise El Arabi. İlerleyen yaşına rağmen gerçekten çok önemli bir oyuncu. Teknik kapasitesi hala yüksek bir oyuncu, hızı ne kadar düşmüş olsa da. Bu karşılaşmada ben bol gollü bir mücadele bekliyorum. İki takımın da gol atabileceğini düşünüyorum. Önceliğim iki buçuk üst diye demek istiyorum sizlere. Ardından karşılıklı gol var'a da yönelinebilir. Marsilya Galatasaray mücadelesi yine ülke puanımız için çok önemli bir mücadele. Bir Fenerbahçeli olarak tabii ki Galatasaray'ın kazanmasını, Galatasaray'ımızın kazanmasını istiyorum. Canı gönülden istiyorum. Ama Marsilya deplasmanının da gerçekten zor bir deplasmandır. Velodrom'da atmosfer çok acayiptir. Bunu ligde oynanan karşılaşmada da görmüştük. üç iki kaybetmişlerdi lig maçında Lens karşısında ancak takımın o saha içindeki atmosferi sonuna kadar hissettiğini ve iki sıfır gerideyken dahi geri dönmek için mücadele ettiğini hissedebilmiştik. Marsilya'da önemli oyuncular var. Kadroda çok tecrübeli isimler var. Bunlardan birisi Dimitri Payet, diğeri Guendouzi ve tabii ki milli oyuncumuz Cengiz Ünder. Bu takımın büyük silahlarından. Galatasaray, yeniden yapılanmaya giden Galatasaray. Bir Fenerbahçeli olarak ben bu konuda yorum yapmak istemiyorum. Benim haddime düşmez tabii ki. Bir futbol sever olarak ise Galatasaray'ın en kısa sürede oyun anlamında toparlanmasını istiyorum tabii ki. Bu rekabet ülkemiz için, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş takımlarının rekabeti ülkemiz için çok önemli. Ben bu maçta Galatasaray'ın biraz daha gençliğin verdiği o tecrübesizlikle zorlanabileceğini düşünüyorum. Ama tarafa yönelmekten ziyade korner tercihlerinin ön plana çıkabileceği bir maç olacağı düşüncesindeyim. Toplamda dokuz kornerin bu karşılaşmada olacağını düşünüyorum.
Evet, bugünkü videomuzdan bu kadardı. Uzun zamandır video çekmemiş olmanın verdiği hamlık tabii ki üzerimde. Bu zamanla atılacaktır. Eski enerjimize, eski dinamikliğimize tekrar kavuşacağız en kısa süre içerisinde. Analiz anlamında sorun yok ancak video içeriğinde zaman zaman teklemeler olduysa tekrar ve tekrar sizlerden özür diliyorum. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda buluşuncaya dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.